Yunus Emre Erdölen, Amerikan siyasetini yakından takip eden genç bir araştırmacı kardeşimiz şu anda yanımızda. Yunus, şunu merak ediyorum. Amerikan siyasi tarihinde daha önce benzer çekilme olayları gördük mü? Yasa ne diyordu Biden'ın çekilmesi için?
Evet Cüneyt Bey, bu yaşananlar bir ilk değil fakat farklı. İlk olmamasının sebebi akıllara 1968 yılını getirmesi. 1968 yılında Amerikan Başkanı Johnson ikinci kez aday olma hakkı olmasına rağmen Vietnam'ın işgali nedeniyle ve orada yaşanan katliam ve aynı zamanda Amerikan askerlerinin gördüğü ölüm rakamları, işte Amerikan halkının savaş karşıtı eylemleri nedeniyle anketlerde oy oranı düşmüştü ve seçimi kaybedeceğini düşünerek ve kendi partisinden gelen eleştirileri dikkate alarak ikinci kez aday olmasına rağmen adaylıktan çekilmişti. Ön seçim sürecinin ilk aşamasında ilk oy verildikten sonra Iowa'da filan çekilmişti. O zamanlar da Demokrat Parti kurultayı bugün olduğu gibi Chicago kentindeydi ve yine bugün nasıl Gazze için protestolar bu kurultayda düzenlenmesi bekleniyorsa o zaman da Vietnam'ın işgali karşıtı protestolar düzenlenmişti ve yine partinin sol ve genç kanadı partinin müesses nizamına, merkez kanadına çok büyük bir tepki içerisindeydi. Demokratlar o seçimi kaybetti. Cumhuriyetçi Nixon başkan seçildi. Aday değiştirmek demokratlar o zaman yaramamıştı. Bugün de Biden yine seçimlerden önce adaylıktan çekiliyor. Fakat Biden'ın şöyle bir farkı oluştu. Ön seçim bitmişken, kurultayda 4000 delegenin 3986'sını kazanmışken ve fiilen başkan adaylığı aslında belirmişken Biden çekildi. Böylece bir ön seçim Demokrat Parti seçmenin 50 eyalette neredeyse bir demokrasi şöleni eşliğinde başkan adayı belirlemesine imkan vermedi. Eğer Biden, Johnson gibi ön seçimden önce çekilseydi sadece Kamala Harris değil bir sürü insan aday olabilir. Demokrat Parti belki kazanacak adayını bir ön seçim sonucu belirler ve en iyi adayını halka danışarak söylerdi. Fakat Biden geç çekildiği için günün sonunda başkan yardımcısı Kamala Harris'i işaret etti ve Demokrat Parti'nin elitleri, neredeyse bütün senatörler, kongre üyeleri, valiler, eski başkanlar Kamala Harris'e destek açıkladı. Delegelerin şu anda neredeyse çoğu Kamala Harris'e destek açıkladı ve böylece aslında bir yarış olmadan, açık bir ve demokratik bir yarış olmadan Biden'ın gösterdiği kişi başkan adaylığına doğru ilerliyor. Bu açıdan bu durum Amerika için bir ilk, neredeyse ön seçim olmadan fiilen bir başkan adayı beliriyor. Bu da Amerika'nın işte suikastler, daha Siyasi adaylar açılan davalar, Gazze'de yürütülen soykırıma verilen iki taraflı destek, iki partiden de ve ek olarak ön seçimsiz bir şekilde verilen bir adayla çok ilklerin seçimi olarak düzenleniyor. Ama tabii ki bütün bu tartışmalar bize 1968 yılını çok net bir şekilde hatırlatıyor ki öğrenci protestosunu üniversite gösterilerine de katarsak kesinlikle 1968 yılı akıllara geliyor.
Kamala Harris'in başkan adayı olacağı bir sürpriz miydi sence? Bize bir Kamala Harris portresini sen çizer misin? Özellikleri nedir mesela?
Evet Cüneyt Bey, Kamala Harris çok konuşulan ama aslında çok da bilinmeyen biri. Çünkü hayatı boyunca özellikle Kaliforniya'da bölge savcısı, sonra eyalet savcısı ve ardından Kaliforniya'nın ilk kadın siyasi senatörü olarak başladığı siyasi kariyerinde ve 2020'de Biden'a karşı girdiği başkan adaylık ön seçiminde sık sık görüş değiştiren, bir zamanlar suçla mücadele konusunda Cumhuriyetçiler gibi çok daha sert ve kısıtlayıcı, sonrasında daha özgürlükçü ve sol kanatta yer alan, sık sık pozisyon değiştiren ve aslında özellikle dış politikada ne savunduğunu tam olarak kestiremeyeceğimiz çok muğlak ve pragmatik bir karakter. Daha çok kimlik özellikleriyle ilk Güney Asyalı, ilk kadın, ilk siyah olmasıyla ön plana çıkıyor. Bunların ötesinde çok genç ve dinamik biri. Mitingleri çok heyecanlı geçiyor. Halkla iletişim konusunda Biden'a nazaran kesinlikle daha iyi. Fakat bu iyi bir parametre olmayabilir. Sonuçta Biden cümle tamamlamakta zorlanan, oldukça yaşlı ve konuşma melekeleri çok iyi olmayan bir adaydı. Bu yüzden Kamala Harris'in ondan daha iyi olması beklenen bir durum. Kamala Harris'in aslında dezavantajı kendi hayat hikayesiyle ilgili. Kaliforniya'da yetişmiş ve orada siyasete atılmış biri. Kaliforniya'da siyaset büyük şirketlerden, zengin iş insanlarından, zengin San Francisco'lu ailelerden, San Francisco sosyetesinden alınan bağışlarla ilerliyor. Kamala Harris bütün hayatı boyunca hep önce bağış toplayarak ve sonra aday olarak ve bu donörlerle, bağışçılarla arasını çok iyi tutarak merdivenleri ve siyasi kariyerini tırmanmış bir isim. Bu yüzden de hemen seçilir adaylığı ön plana çıkar çıkmaz, fiili olarak aday olduğu ortaya çıkar çıkmaz Biden kendisini işaret ettiği anda bir günde Amerikan tarihinde en çok bağış toplayan insan olarak tarihe geçti ve bir günde 81 milyon dolar bağış topladı. Bu büyük bir rakam ve bu bağış 500 bin ilk kez bağış yapan kişiden geliyor. İçinde Netflix gibi uluslararası şirketlerin sahiplerinin, CEO'larının da bağışları var. Kaliforniyalı donörler de çok heyecanlanıyor. Fakat bu durum aynı zamanda bir dezavantaj. Çünkü Kamala Harris bugüne kadar kapı kapı dolaşarak seçmeni, halkı ikna ederek bir yerlere gelmiş bir isimden çok büyük bütçeli bağış temelli kampanyalar yapan bir isim. Joe Biden gençken kapı kapı dolaşarak daha Amerika'nın işçi sınıfı kentlerinde bir yerlere gelerek siyasette yükselmiş bir isim. Bu yüzden Joe Biden mesela gençken bu tür sorunlar yaşamıyorken daha halkla iletişimi kuvvetli bir adaydı. Sol kanadı ikna edebiliyordu. Fakat Kamala Harris bu konuda zayıf. Bu yüzden Miting konuşmaları yeterince sahici bulunmuyor bazen ya da etkili bir ikna edici değil. Barack Obama'ya benzetiyor ama Barack Obama'nın hitabeti yok. Çünkü siyaset yapış tarzı çok daha farklı, çok daha Kaliforniya'ya özgü. Kamala Harris'in bu yüzden bu süreçte içindeki Kaliforniya'ya atıp birazcık daha sağ siyasetine girmesi ve Kaliforniya'daki insanları heyecanlandırmaktan çok Michigan, Pennsylvania, Wisconsin gibi kritik eyaletlerde Demokrat Parti'den giderek uzaklaşan beyaz işçi sınıfına el uzatması gerekiyor. Bunu da büyük ihtimalle başkan yardımcısı adayıyla yapacak. Fakat Kamala Harris'in hikayesi hem kendisi için artılar içeriyor hem de bütün bu kimlik hikayesi, Kaliforniya geçmişi kendisinin en büyük dezavantajlarından da birini oluşturuyor. Çünkü siyaset yapılış tarzı Kaliforniya'nın Amerika'daki bütün eyaletlerde işe yarayan bir formül değil. Özellikle işçi sınıfının güçlü olduğu, daha farklı bir sosyoekonomik grubun yoğun olduğu ve seçim için en önemli olan Midwest, Orta Batı eski endüstri bölgesinde kesinlikle işe yaramayabilir. Kamala Harris'in en büyük zorluğu da bu olacak.
Peki anketler ne diyor? Kazanma şansı ne sence?
Cüneyt Bey, bu seçim Biden çekilmeden önce Trump suikastı olsa da olmasaydı zaten kaybedilmiş bir seçimdi. Trump neredeyse bütün anketlerde öndeydi. Bütün kritik eyaletlerde 5-6 puan bir farkı vardı. Bu yüzden birçok demokrat bu seçimi zaten kaybedileceğini satın almıştı. Belki Biden çekilmeseydi birçok Demokrat Parti seçmen sandığa gitmeyi üşenecekti ve gitmeyecekti. Kamala Harris değişince bir, bağış miktarı arttı. İki, kampanyaya da 100 bin kişilik bir yeni gönüllü ekip geldi ve bir sürü insan seçmen kaydını yaptırıp yenilemeye başladı. Kamala Harris Demokrat Parti'nin sol, genç, azınlık, siyah, kadın seçmen grubunu heyecanlandırdı ve Demokrat Parti büyük ihtimalle Biden aday olsaydı senaryosundan daha fazla insanı sandığa taşıyacak. Kamala Harris'in bir diğer artısı savcılık geçmişinden dolayı Trump'a daha sert eleştiri yapması ve bir hükümlü başkan adayıyla bir eski savcı başkan adayının münazarasının büyük ihtimalle Biden Trump'tan daha ateşli geçmesi olasılığı. Bu yüzden de Kamala Harris'in konuşmaları çok daha sert, çok daha akıcı, çok daha büyük kalabalıklar topluyor. Bu noktada elbette ki Kamala Harris'in şansı Biden'dan daha yüksek.
Çok çok teşekkür ederim.